Üyelerin arasında biraz sırıtma ihtimalim var.
O zaman ben de affımı rica edeyim.
Niye?
Saçlardan.
Boyardık seni.
Burada hazır boyanmışı var Rıza baba.
Farkındayım. Ne dersin Mesut?
Tamamdır Rıza baba, tamam.
Vallahi tam isabet başkomiserim.
Adam doğuştan peşmerge amirim.
İki kişi daha geldi.
Allah bereket versin.
Polis dün gece birkaç yere baskın vermiş kaptan.
Eli boş çıkmışlar.
Göçmenleri bir an önce sepetlemek lazım.
Yarın. Sonra 2-3 ay ara veririz. Ortalık soğuk. Yine başlarız. Bu işler böyle.
Sadece biz seni duyacağız.
Sesinizi özleyeceğim.
Bunun sinyaliyle de seni takip edeceğiz, tamam mı?
Çantanı orada burada unutma usta.
Hı.
Abi, hazır mısın?
Hazırım.
Usta.
Eyvallah.
Abi dikkatli ol.
Merak etme, gözümüz üstünde.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim Murat.
Mesut malum adrese girmek üzere.
Anlaşıldı. Dikkatli olun.
Buyur abi, ne içersin?
Birine bakmıştım kardeş. Ramiz, buranın sahibiymiş.
Bir dakika. Ramiz abi, şu adam seni soruyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Beni aramışsın. Nedir mesele?
Gitmem lazım.
Nereye?
Adalara, Yunan'a.
Allah Allah, adalar orada kardeşim. Al biletini git.
Sen bakar mısın bu işlere?
Yanlış söylemişler sana.
Ramiz sen değil misin?
He benim. Nereden geldin?
Kuzey Irak.
Kuzey Irak. Kuzey Irak. Pasaport heye.
Şimdi yandık işte.
Pasaport, pasaport.
Hadi abi ya. Bir şey de abi ya.
Pasaportamın habusa. Çıkışa min habluvra.
Nabete çiye?
Nabami yoldi. Pasaportamın tine.
Nabim ki goşta?
Haşim Doğan. Nusaybin tır şoförü.
Haşim Doğan he.
Bir yar. Numara bir cemte tuneyse ez budım ta.
Adam gibi konuş yoksa yakarım.
Alo.
Haşim.
Evet abi.
Mesut Cemme'ye ana pasaportu kazanmadı mı?
Bu da
Tamam. Tamam tamam. Tamam.
De haberden?
2000 euro peşin tübidi.
Kinga derin?
Sübe. Nivro keme herin. İşev saat 7 ve tülvrabe. Tamam mı?
Tamam.
Ha.
Ter boşandı vallahi.
Mesut biliyor muydu Kürtçe?
Hem de ana dili gibi.
Abi insan bir söyler ya. Öldük burada ya.
Rıza Baba boşuna mı seçti Mesut'u?
Aşk olsun ya.
Sen biliyor musun Kürtçe?
Hı hı, ben Arnavutça biliyorum.
Bir de gönüllü oldun. Ne yapacaktın Mesut'un yerinde olsan?
Senaryoyu başka türlü yazacaktık tabii. <laughs>